Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Barbie yapmıştım ama odama koymuştum. Oyuncağımı göstermeyeceğim çünkü bunu açıyorum. Bakalım içinde ne var? Bir videomuzdaki bonibon vardı. Yine bonibon çıktı. Bonibonları göstereyim. Bakın mor, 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 turuncu, sarı, sarı, turuncu, sarı, turuncu. Şimdi tek tek ağzımıza atıyoruz. Renklerimi gösteriyorum. Sarı. Sarı. Turuncu. Mor. Turuncu. Mor. Turuncu. Sarı. Bakın bana ne çıktı biliyor musunuz? Bu çıktı. Bu çıktı. Şu çıktı. Gördüğünüz gibi. Mesela böyle bir Barbie kutusu var. Ve kutusu da böyle. Kutusu da böyle. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.